Rifat Serdaroğlu, yapabilir miyiz? Dedelerimizin yaptıkları gibi vatan ve devlet uğruna geride bıraktıklarını, canlarını, servetlerini düşünmeden sevdiğine koşar gibi ölüme koşabilir miyiz? Bence çoğumuz yapamayız, yapmayız. Çünkü Atatürk'ün gönlündeki Türk milleti olmayı başaramadık. Ortak duygularımızı, vatan sevgimizi ve Allah korkusunu kaybettik. Ancak birlik olursak, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine ve çağdaş demokrasiye sahip çıkarsak bu coğrafyada bağımsız ve özgürce yaşayabilecek bir millet olmayı unuttuk. Kimimiz benim param var, gerekirse yurt dışında yaşarım dedi, kimimiz konuşursam beni vergi deneticileriyle, polisle ezerler dedi. En garibanlarımızsa benim kaybedecek neyim var ki, hiç olmazsa makarnam kömürüm geliyor diye kendini dünyaya kapattı. Şimdi bazılarımız diyecek ki Serdaroğlu hele bir dur, o kadar da değil. Vatan işgal altında olsa biz de dedelerimiz gibi mücadele ederiz. Vatan işgal edildi de bizim mi haberimiz yok? Sizce bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk vatanı anayasa ve yasalara uygun yönetilen çağdaş bir hukuk devleti mi? Laiklik ilkesinin Atatürk milliyetçiliğinin geçerli olduğu tam bağımsız bir ülke mi? Dedelerimizin can pahasına savaştığı küresel çiteler gitmiş, yerine Kurtuluş Savaşı'nı keşke Yunan kazansaydı, keşke Çanakkale geçilseydi, Atatürk'e Kefere Kemal, Beton Kemal, Deccal diyen hainleri devletimizin sofrasında ağırlamaktan çekinmeyen eş başkanları gelmiş, gelmemiş mi? Anayasa madde 104. Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder der. Bu madde çiğnensin diye mi yazıldı? Görevi anayasada belli olan Cumhurbaşkanı ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti çömez bir devlettir. Türkiye düşmanı olan diğer partilere oy vermeyin. AKP'li olmayan belediyeler halka yardım yapamaz. Aşevlerini bile kapatırım. Yani açıkçası diyor ki ben sizin Cumhurbaşkanınız değilim. Ben sadece AKP'lilerin Cumhurbaşkanıyım. Ne haliniz varsa görün. Peki Türk milletini bu badireden çıkarması beklenen mevcut siyasi partilerimiz ne diyor? Bir de onlara bakalım. Ana muhalefet, Türkiye'de demokratik rejim çatır çatır yıkılırken bir tane olsun büyük miting yapabildi mi? Türk milletini inandırıp ayağa kaldırabildi mi? Herhangi bir eylem koyabildi mi? Ne yapıyor? Salı günleri genel başkan konuşuyor. Diğer günler AKP'ye laf sokmayı siyaset sanan 3 kişi sırayla konuşuyor. Kim dinliyor? Hiç kimse. İyi muhalefet, genel başkanları yardımcısına kızdığı için tweetle istifa ediyor. Eleştirdiği Erdoğan çağırdığında saraya koşup ellerine sarılıyor. Ülkücü delikanlı Koray Aydın beyanat veriyor. Kanuna bir madde eklediler, hem muhalif basına gözdağı verdiler hem de milletvekilimiz Ümit Özdağ hakkında fezleke düzenlediler. İyi de sen ne yaptın? Sen haber spikeri misin? Bu kanunsuzluğa aynı sertlikte yanıt verecek yüreğin yok mu?
Hapisteki muhalefet, tüm seçilmiş belediye başkanlarınızı haklarında yargı kararı olmadan görevden aldılar, tutukladılar. Genel başkanınızı hapsettiler. Hiç sesiniz çıkmadı. Yıllarca bunlar için terörle aranıza mesafe koyun dedik. Bunlar terörle aralarına mesafe koysalar ne olur, koymasalar ne olur? Kendi insanlarına ve haklarına sahip çıkmayan bir partiden insanlarımıza ne fayda gelir? Bunlar nasıl Türkiye'nin partisi olur? Nasıl muhalefet yapılır ve nasıl sonuç alınır size Çoban Ateşi Hareketi olarak bizler göstereceğiz. Bizler Türk milletinin, Türk devletinin, Türk demokrasisinin, Atatürk'ün gönüllü savunucularıyız. Allah'tan başka kimseden korkumuz yoktur. Tek güvencemiz, dayanağımız Türk milletidir. Herkesle anlayacağı dilden konuşmasını, anayasa yasa tanımayanları hukuk yoluna getirmesini iyi biliriz. Yürekli ve namuslu insanların yapması gerekenlere bir örnek verelim. Gazeteci Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu avukatları aracılığıyla şu duyuruyu yaptılar. Artık tahliye talebimiz olmayacaktır. İddianamemizi hazırlayın yeter. Sizin tahliyeniz batsın. İstemiyoruz, korkmuyoruz, yılmayacağız. Ey muhalefet partilerinin genel başkanları, işte size bir öneri. Türkiye bir hukuk devletidir. Hiçbir kişi neyle suçlandığını bilmeden zindanda tutulamaz deyin ve üçünüz Beştepe Sarayı'nın önünde ölüm orucuna başlayın. Görün bakın Türk milleti nasıl sizi kucaklayacak. Siyaset, ülke yönetimi, bilgi, beceri, sevgi, yürek ister. Siyaset korkakların işi değildir. Rifat Serdaroğlu.